Hocam selamlar, ne haber, nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok şükür. Şimdi hemen size bir haftalık programımı ve bugün neler çalıştığımı gösterip kapatacağım videoyu. Haftalık programım bu şekilde. on beş problem, yirmi geometri full rutin, otuz paragraf, kırk mat bir de e, rutin. Hafta içine şey yaydım böyle. T Y T Fen'den fizik yaydım. Onu bitirmeye çalışıyorum bu aralar. O şekilde. Bugünkü programı göstereyim. Zaten haftalık programımı siz kendiniz incelersiniz. on beş tane problem çözdüm. Göstereyim. Şuradan bir başladım şu şekilde. Bu testi bitirdim. Bunları da artık yarın çözeceğim. Ardından otuz tane paragraf attım şu şekilde. Bu Ö S Y M denemesiydi sanırım. üç dört beşin. Bu şekilde dört yanlış geldi. Biraz kötü geldi açıkçası. Şuradan da acilden kırk tane mat bir sorusu çözdüm. Bir tane testi kaldı bölünebilmenin. Onu da bitirince bitiyor buradan. Ardından otuz tane A Y T matematik çözdüm. Şu şekilde göstereyim. üç test orijinalden. Sonra geometriye geldik. Bu şekilde kenar ortay bitti. Ama şu test zorladı. Pembe testi. Zor sorular vardı açıkçası. Ardından e, T Y T kimyada çalıştım diye yazdım ama A Y T kimya çalıştım. Gazların şeyine kadar bitirdim. Şu kinetik teoriye kadar bitirdim. Ferrum'dan izledim. üç dört beşten de ideal gaz yasasına kadar soru çözdüm. Şu şekilde. Ay. Böyleydi. T Y T Türkçe'de de e, yazım kuralları bitti. Sözcükte yapıya geçtim. Sözcükte yapı mıydı? Bu ekler falan var ya, e, çekim ekleri, yapım ekleri falan. Onlara geçtim ama soru bankasında dershanede unutmuşum. O yüzden sorusunu yarın çözeceğim. Bu şekildeydi hocam. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.